Muhtelif gayrimüslim diyarlarını gezdim. Kendi ülkemize geldiğimiz zaman yüreğimi tuttum. Sanki kendi ülkemize gelmemişiz gibi insanların büyük çoğunluğunu Allah'ın emirlerine asi, İslam'ın yolundan uzak, kafirlerden daha da aşağı durumda şeytana uymuş, nefse tabi olmuş gördüm. Allah ahir zamanın fitnelerine bizleri bulaştırmasın, şeytana uydurmasın, nefsin oyunlarına düşürmesin, rızasından hariç iş yaptırmasın, efendim sayfiyelermiş, plajlarmış, denizlermiş, gezmelermiş diye rızasına aykırı, gazabını celbedici çirkin durumlara düşenlerden eylemesin. O kardeşlerimizi de lütfuyla ihsan eylesin, kahrıyla, gazabıyla memleketimiz ahalisini terbiye etmesin. Ümmeti Muhammed için, biz Müslümanlar için en önemli nokta Kur'ân-ı Kerîm'e sarılmaktır. Kur'ân-ı Kerîm'e sarılmanın en aşikar şekli de Peygamber Efendimizin sünnetine uymaktır. Çünkü Kur'ân-ı Kerîm Bismillahirrahmanirrahim Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni ayeti kerimesine ihtiva ediyor. Eğer Allah'ı seviyorsa insanların Peygamber Efendimiz'e uyması lazım. Kur'an'a sarılana Kur'ân-ı Kerîm diyor ki bak Resulullah orada, ona tabi ol. Onun peşinden yürü, onun emirlerini tut demiş oluyor. O bakımdan hepimiz için en önemli nokta muhterem kardeşlerim, böyle hani bir ası dişleriyle böyle sımsıkı yakalamış gibi derler. Hadis-i şeriflerde öyle ifade ediliyor. İslam'a öyle sarılmamız lazım. İslam'ın en küçük bir emrinden, hükmünden küçücük bir taviz verdik mi o taviz büyür büyür kocaman bir yara olur. Onun için ailemizde, kendi nefsimizde, yaşayışımızda, hayatımızda, ticaretimizde asla İslam'dan tenzilat yapmayalım. İslam'dan taviz vermeyelim. Allah'ın emirlerine sırt çevirmeyelim. Resulullah'ın sünnetinden uzak düşmeyelim. Ehli küfre benzemeyelim. Günde 40 defa İhdine sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin diye dua ediyoruz. Bu duanın şuuruna erelim. Ya Rabbi, kendilerini sevdiğin, kendilerinden razı olduğun, inam ve ihsan eyleyip taltif eylediğin, mükafatlandırdığın kulların yoluna bizi sok. Bizi sapıtmışların, şaşırmışların, dalalete düşmüşlerin, senin gazabına uğramışların yoluna kaydırma diye günde 40 defa 40 rekatta nafile namaz kılmıyorsak bile farzlarla, sünnetlerle bu kadar söylemiş oluyoruz. Bunun şuuruna erelim de kılık kıyafetimizden yaşayışımıza, düşüncemize kadar her şeyimizde ufacık bir taviz dahi vermeyelim. Tam Resulullah Efendimizin yolunca yürüyelim. Zaten burada bizim yıllardır yapmak istediğimiz, anlatmak istediğimiz şey de budur. Yani bu Fikri benimseyebilmiş olan bir kardeşimize ne mutlu. Kur'an yolunda yürüyecek, Peygamber Efendimizin sünnetine sarılacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri müjdeliyor ki, Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehid. Kim benim ümmetimin ahir zamanda şaşırıp bozulduğu zamanda benim sünnetime sımsıkı sarılırsa ona 100 tane şehit sevabı verilecek. 100 şehit sevabı kadar sevap alacak. Halbuki tek bir şehit sevabıyla insan cennete girecek. Bir gayri hesap cennete girecek. Allah-u Teala Hazretleri şehitlerden hesap sormayacak. Efendim, duhul evvelin ile onlar cennete girecekler. Bir şehit sevabı bile insanı ihya etmeye yetip artacakken 100 şehit sevabı veriyor sünnet-i seniyeye sarılana. Onun için gelin bırakalım bu şeytanın oyunlarına gevşek gevşek durup da tutulmayı, yakalanmayı, Resulullah Efendimizin sünnet-i seniyesine sımsıkı sarılalım. Her işimizi ona göre ayar edelim, ona uyduralım. Giyimimiz, kuşamımız, hayat tarzımız, yaşam tarzımız sünnet-i seniyeye uygun olsun. İki cihan saadetine nail olalım.